Merhabalar, bugün sizlerle birlikte canlı canlı, heyecanlı ne olacak şeklinde bir soru soruyoruz. Bugün ne olacak? Birinci kartımız baba şifası. Babanızla küsseniz bunu barışarak kullanın. Babanızla barışmayı deneyin. Ya da babanızla olan sorunlarınız varsa onu şifalandırmaya çalışın. Ya da babanızla epeydir vakit geçirmiyorsanız annenize babanıza gidebilirsiniz. Ailenizle vakit geçirin. Doğum günü dileği. Eğer bu ay bugün ve bu ay doğanlar için doğum günü dileğini kullanmaları öneririm. Yok benim doğum günüme daha aylar var gibi gibi bir durum varsa doğum gününüzde dilek dilemeyi unutmayın diye söyleyebilirim size. Sonraki karta geçelim. Yeni başlangıçlar olması için. Tabii biraz evvelki, bir önceki kartta ne diyordu? Doğum günü dileği. Dilek dileyin. Eğer sizin de bir doğum gününüz uzaksa yeni başlangıçlar için adım atın. İlle de bu doğum gününüz olması gerekmez. Yeni başlangıçlar için adım atabilirsiniz. Düşüncelerinize dikkat edin. Ben böyle bir durumda ne yapmanızı öneririm? Şöyle bir şey diyebilirim sizlere. Bir kağıt kalem alın, ne istediğinizi yazın ve onları başlayın, uygulayın. Korunman gerek. Ve bunu yaparken dileklerinizi herkese söylemeyin. Ve kendinizi dua, sirkeli su, tuzlu suyla arındırın. Bunları enerjisel olarak yapmanızı öneririm. Tabii siz kendiniz de bilirsiniz ne yapacağınızı. Karar ver. Bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Bunu deneyin. Devam edelim. Sabırlı olman gerekiyor. Ama hangi konuda isteklerin mi, niye olmadı buna bakabilirsiniz vesaire. Sabah olumlamalarıyla devam edin. Sabah kalktınız, kendinizi halsiz hissediyorsunuz. Bu aralar gezegensel açıdan biraz böyle bir durum olabilir. Kendinizi motive edecek bir iki söz söyleyebilirsiniz. Bunu ben de yapayım. Dinlenme zamanı. Kendinizi çok yorgun hissetmiş olabilirsiniz. Dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Tatil yapmamış olabilirsiniz. Zaten bu iki kart da benziyor. Yani enerji açısından benziyor. Kendinize zaman ayırmayı, dinlenmeye zaman ayırmayı Yapın. Şimdi başka bir soruyla 3 kart daha yapıp bitiriyorum. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Oo. Kartlar kendini attı. Hemen bakalım. Bu iki kartla devam ediyorum. Anne şifası. Zaten onu söylemiştim. Annenizle babanızla baba şifasıyla şey yaptıydı. Aynı şekilde anne şifası, annenizle babanızla vakit geçirin demiştim. Onu yapın. Çıtayı yükselt. Yani bu aralar annenizle babanıza zaman ayırmanız önemli. Ve çıtayı yükselt. Bu isteklerinizle ilgili çıtayı yüksek tut. Hayallerini yüksek tut ki bir şekilde bir yere varasın derler. Biz de o şekilde söylüyorum ve son kartla bitiriyorum. Kutsanmış değişiklik. Allah'tan isteyin ve bekleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.